Galatasaray'dan Sutalo hamlesi. Kadrosuna kaliteli bir stoper katmak isteyen Galatasaray'ın gündemine sürpriz bir isim geldi. Hollanda Ligi ekiplerinden Ajax'ın Hırvat stoperi Josip Sutalo'nun Sarı Kırmızılılarla transfer görüşmelerinde bulunduğu öğrenildi. Sarı Kırmızılılarda Danimarkalı stoper Victor Nelsson ve Kolombiyalı Carlos Cuesta ile yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Stoper pozisyonunda hem kalite hem de sayısal olarak yükselmek isteyen Galatasaray'da Okan Buruk da Sutalo ismine sıcak bakıyor. Kulübüyle olan sözleşmesi 2028 yılında sona erecek olan tecrübeli futbolcu, geçen sezon 45 karşılaşmada oynayıp 3 kez de gol sevinci yaşamıştı. 25 yaşındaki yıldız stoper 2023 yazında Dinamo Zagreb'ten Ajax'a tam 20 milyon euroya imza atmıştı. Galatasaray'dan Lucumi hamlesi. Leroy Sané transferiyle büyük ses getiren ve transfer dönemine çok hızlı giren Galatasaray'da diğer pozisyonlar için de çalışmalar sürüyor. Şampiyonlar Ligi'nde turlar atlamayı hedefleyen Galatasaray, stoper transferinde de önemli bir hamle yapmak istiyor. 2024-2025 sezonunun kış transfer döneminde Carlos Cuesta'yı kadrosuna katan ancak Kolombiyalı stoperden istediğini alamayan Sarı Kırmızılılar bu kez stoper konusunda hata yapmak istemiyor. Galatasaray'ın stoper takviyesi için ilk sırasında Bologna forması giyen Jhon Lucumi yer alıyor. Lucumi'nin Bologna ile sözleşmesinin son yılına girmesi ve bonservisinin yaklaşık 8 milyon euro olması nedeniyle ön plana çıktığı öğrenildi. Kolombiya milli takımında Davinson Sanchez'le birlikte görev yapan 26 yaşındaki futbolcu, Sanchez etkisiyle Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Galatasaray'da stoper transferi için listede Milan forması giyen Pavlovic ile El Nasır forması giyen Laporte yer alıyor. Galatasaray'dan Zeki Çelik hamlesi. Gelecek sezon UEFA listesini verirken altyapı ve Türkiye'de yetişmiş oyuncu sıkıntısı yaşamak istemeyen Galatasaray, Zeki Çelik transferini bitirmek istiyor. Türkiye'de yetişmiş oyuncu sayısı Abdülkerim ile Barış Alper Yılmaz'a yalnızca 2 olan Sarı Kırmızılılar, bu sezon yaşadığı kulübe sorununun önüne geçmek için artık eksik liste vermemekte kararlı. İtalya Ligi ekiplerinden Roma'da top koşturan Zeki Çelik'in de Galatasaray'a transfer olmaya sıcak baktığı gelen bilgiler arasında. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro olan Zeki Çelik, milli formayla 53 kez boy gösterdi. 28 yaşındaki sağ bek bu maçlarda 2 de gol kaydetti. Zeki'nin Roma ile kontratı 2026 yazında sona erecek.
Fernando Muslera'nın yerine Brazao. Fernando Muslera ile sezon sonunda yollarını ayırmaya hazırlanan Galatasaray, kaleye yapacağı transfer için titiz bir çalışma yürütüyor. Sarı Kırmızılı Kulübün scout ekibi uzun süredir Brezilya pazarını tarıyor ve bu doğrultuda öne çıkan isimlerden biri Santos forması giyen 24 yaşındaki Gabriel Brazao. Şubat ayında Inter'den bonservissiz olarak Santos'a transfer olan Brazao, kısa sürede takımının birinci kalecisi haline geldi. Bu sezon 52 maça çıkan genç eldiven 18 karşılaşmada kalesini gole kapattı. Galatasaray'ın Brazao için 6 milyon euroluk bir teklif hazırlığında olduğu ve oyuncunun temsilcileriyle sözlü temas kurduğu da öğrenildi. Santos'ta sözleşmesi devam eden genç kalecinin uzun vadeli bir çözüm olarak değerlendirildiği belirtiliyor. Öte yandan kulübün eski sportif direktörü Bülent Tulun, Muslera sonrası için Ederson veya Alisson Becker gibi üst düzey isimlerin de gündemde olduğunu öne sürdü. Galatasaray'da Ebimbe ısrarı. Galatasaray transfer dönemi için çalışmalarına devam ediyor. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda ilerleyen Sarı Kırmızılılar orta sahadaki dinamizmi artıracak bir oyuncu arayışlarında tanıdık bir isme yöneldi. Junior Dina Ebimbe. Sarı Kırmızılıların Ebimbe için bir teklif daha sunacağı öğrenildi. Frankfurt'un göndermeye sıcak baktığı Ebimbe kariyerinde daha önce Paris Saint-Germain, Le Havre ve Dijon gibi kulüplerde görev yaptı. Orta sahanın yanı sıra sağ kanatta da forma giyebilen Ebimbe, Okan Buruk'un alternatif açısından elini güçlendirebilir. 23 yaşındaki yıldızın sözleşmesi 2027'de sona erecek. Galatasaray'a Ahmet Kutucu piyangosu. Ukrayna temsilcisi Shakhtar Donetsk'in teknik direktörlüğüne getirilen Arda Turan, eski öğrencisi Ahmet Kutucu'yu kadrosuna katmak istiyor. Takımıyla önemli başarılara imza atarak Avrupa futbolunun dikkatini çekmek isteyen başarılı teknik adam, Eyüpspor döneminde yüksek verim aldığı Ahmet Kutucu'dan da bu transfere olur yanıtı aldı. Galatasaray yönetimi de 6 milyon euro bonservis bedeli ödenerek alınan golcü futbolcunun satışına oldukça sıcak bakıyor. Eyüpspor'dan 2024-2025 sezonunun devre arasında Galatasaray'a transfer olan 25 yaşındaki futbolcu, Sarı Kırmızılılar'da 18 maçta iki kez gol sevinci yaşadı. Ukrayna ekibinin bu transfer için 12 milyon euroyu gözden çıkardığı da gelen bilgiler arasında.
Avrupa devleri Sara'yı izliyor. Galatasaray'ın Brezilyalı orta saha oyuncusu Gabriel Sara Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin radarında. İddialara göre Premier Lig ekipleri Aston Villa ve West Ham'la Almanya'dan Borussia Dortmund Sara'yı kadrolarına katmak için harekete geçti. Galatasaray'ın bu transferden yaklaşık 30 milyon euro gelir beklediği söylenirken şu ana kadar gelen teklifleri 20 milyon euro civarında olduğu konuşuluyor. Bu sezon gösterdiği performansla dikkat çeken 25 yaşındaki Gabriel Sara özellikle hücum katkısı ve oyun kurma yetenekleriyle ön plana çıktı. Orta sahada kilit bir rol üstlenen Brezilyalı oyuncu sezon başından bu yana sergilediği istikrarlı formuyla Sarı Kırmızılıların başarısında büyük pay sahibi oldu. Galatasaray'dan bu transferle ilgili resmi bir açıklama yapılmazken Sara'nın Avrupa'daki taliplerinin tekliflerini yükseltip yükseltmeyeceği merak konusu. Galatasaray'dan Pavlovic bombası. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray 2025-2026 sezonunun kadro planlamasına başladı. Savunma hattını güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar daha önce de gündemine gelen Pavlovic'i yeniden listesine aldı. 23 yaşındaki stoper Salzburg'dan Milan'a 18 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Sırp oyuncunun Milan'daki geleceği belirsizliğini koruyor. Galatasaray'ın savunma hattına takviye yapmak istediği ve Pavlovic'in durumunu yakından takip ettiği öğrenildi. Yaklaşık 17 milyon euro piyasa değerine sahip olan Pavlovic'in gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde forma giymeyi hedeflediği ve transfer kararını da bu doğrultuda vereceği belirtiliyor. 2028 yılına kadar Milan'la sözleşmesi bulunan Pavlovic daha önce Partizan, Monaco, Cercle Brugge, Basel ve Red Bull Salzburg formalarını da giymişti. Sırbistan milli takımında 43 kez görev alan başarılı savunmacı bu maçlarda 4 de gol kaydetti. Transfer gelişmeleri Galatasaray'da yakından takip edilecek.